Kral. Paşam ne yapıyorsun burada? Gel. Gel kral gel. Gel. Gel yanıma gel. Gel yanıma. Korkma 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 korkma. Gel. Tamam inme, orada kal. Orada kal, tamam mı? İnme aşağıya. Şu yavru kedinin ayak rengine var ya, bayılıyorum ya. Bir ayağında koyuluk var. Koyu bir renk var. Çok seviyorum o rengini. Sütlü yine bebekleriyle meşgul. Bakın arka ayak rengini görüyor musunuz? Bir ayağı koyu. Bana çok farklı geliyor. Kral inmeyecek misin ağaçtan? Biraz sonra da bağırmaya başlarsın. Gel buraya. Gel. Gel. Hadi hepinizi bir arada görsünler. Kral üvey kardeşleri ama olsun. Bu kardeşleri bir arada görün. Kaçma, yakalayacağım seni. Kaçma. Koş kardeşlerinin yanına koş. Koş. Eyvah yine geldi. <laughs> Sen niye geldin? Gel. Aha. Buraya girmemeliler. Gelin yanıma gelin. Gelin. Koşun çabuk çabuk çabuk. Yalnızca kedilerin videosunu alacaktım ama her halükarda videonun içine giriyor bunlar. Bu koca kafalar var ya. Beni rahat bırakmıyorlar.
Hemen uzaklaşalım. Bunlar oyuna daldılar. Kedilerin yanına gidelim. Çocuklar nerede kalmıştık? Kralı fazla yormayın. Tamam mı? O küçük. Aferin kral. Isır onu. Isır ısır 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 ısır. Dur ben tutayım, sen döv. <laughs> Senin gözüne ne oldu? Hı? Ne oldu gözüne? <laughs> Bakın geldi yine. Yaramaz geldi. Gel. Gel. Gel buraya, gel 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 gel, annenin yanına gidiyoruz, gel. Bu yüzden yalnızca kedilerin videosunu yapamıyorum arkadaşlar. Bunlar mutlaka araya giriyorlar. Gel annenin yanına gel.
Kızım sakın o kemiği çocuklarına verme. Tamam mı? Boğazlarına takılır. Sakın verme. Bazen yavrularına kemik kırıp getiriyor. Bu da küçük yavru köpekler için çok tehlikeli kemik. Kalın kemikler. Kaç Sütlü kaç. Yakalayacaklar seni. Kaç kızım kaç. Bakın gördünüz mü? Annesinin kırdığı kemiği aldı. Bırak onu bırak. Bırak onu. Çıkart onu. Hop <laughs> elimi ısırdı. Bana kızdı. Bakın gördünüz mü? Bunları hep anne köpek getiriyor buraya. Sağdan soldan bulup bu kemikleri buraya getiriyor. Çıkart onu çıkart. Sütlü yalnızca bir yavrusuyla oynuyor. Kız Sütlü. Heh, yakalandınız. Yakalandınız. Gelin. Hı, böyle bütün yavrularınla oyna kızım. Bütün yavrularınla oynamalısın.
Ah, sütlünün mutluluğu. Sütlü çok mutlu, çok. Anne gerçekten de çok mutlu. Pıs, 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 pıs. Çocuklar, yalnızca sizin videonuzu alacaktım ama olmadı. Kral kaçma. Kral. Kaçma benden, gel. Kral gel buraya. Kral. Kral gel. Gel kral. Kral gel. Geliyorlar, yine geliyorlar. Hayır, gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Gelmeyin. Hadi annenizin yanına hadi. Beş ver. Beş ver. Hadi. Buna bakalım. Ver patiyi. Aferin. Aferin. Arkadaşlar, yavru köpekler büyüdüklerinde olumsuz davranışlarda bulunmamaları için kardeşleriyle beraber en az 2 ay oyun oynamaları çok önemli. Çok etkiliyor. Bu konuyla alakalı bir video yapacağım. Anneleri ve kardeşleriyle beraber oyun oynamaları, bu şekilde kavga etmeleri, sosyalleşmeleri çok çok önemli. Bu konuyla alakalı bir video yapacağım.
İleride olabilecek bütün olumsuz davranışların önüne geçebiliyor. Yani bu yaşları çok önemli. Bu günler çok önemli. Hepsini buradan götürelim. Buradaki bütün ağaçları mahvedecekler. Gelin buraya. Kendi bölgenize gelin. Gelin. Gelin çocuklar, gelin. Gelin kendi bölgenize. Burada boğuşun şimdi. Anne suyunu içsin, o da gelsin. Anne yalnız kaldığı için mutlu. Bakın gelmedi çocuklarının yanına. Orada yattı. Kızım sen orada kafanı dinle, tamam mı? Çok yoruyor bunlar seni. Dinlen sen orada.